Ben de gençlik kollarındaki arkadaşlarım ve ilçe başkanımın teveccühü ile Gençlik Kolları Başkanı seçildim. Sonraki süreçte ise haftalık olağan toplantılarımızı yapmaya devam ettik ve 3. ayın 11'i 2015 tarihinde Son Kale Çanakkale programımıza tarihçi yazar Yavuz Bahadıroğlu'nun katılımı ile yapmış olduğumuz toplantılarımızı taçlandırdık. Bununla beraber esnaf gezilerimiz ve resmi kurum gezilerimiz ile devam ettik. Allah nasip ederse Kutlu Doğum programıyla devam edip seçimden hemen önce eğer başarabilirsek 29 Mayıs İstanbul'un fethi ile Merzifon'un tarihinde görülmemiş bir program yapmayı hedefliyoruz. Allah sizlerin, arkadaşlarımın ve bizlerin yar ve yardımcısı olsun diyor. Bu güzel toplantıya katıldığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür etmek istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı herkesten Allah razı olsun diyorum.
Evet, Gençlik Kolu Başkanımız Abdülsamet Demir'e teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel şey.